Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte B E S yayınlarının Ulti serisinden Ö S Y M tadında T Y T Fizik branş denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile hemen hemen aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde her biri yedi sorudan oluşan toplamda otuz tane deneme bulunuyor. Şöyle baktığımızda sorular yeni nesil ve Ö S Y M tarzında hazırlanmış. Görsel ve tablo içerikli sorulara da oldukça fazla yer verilmiş. İçerisindeki soruların her biri kendi yazarlarından çözümlü arkadaşlar. Çözümlere ulaşmak için denemelerin başında bulunan kare kodları okutabilirsiniz. Şöyle sorulara da kısaca bir göz atalım. Söylediğim gibi görsel anlamda oldukça desteklenmiş. Arkadaşlar denemeler bittikten sonra bu şekilde soru analiz tabloları ile karşılaşıyorsunuz. Örneğin ilk soruda cevabınız B değilse şu şu konuyu tekrar ediniz gibi konular yazılmış. Son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka kısmında verilmiş arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.